<laughs> Oğlum. Niye ağlıyorsun sen? Benim benim benim. Ay. Ay.
Babacığım, bakayım amcamı evde kovdu. Artık ben bir daha sizi küstüm, artık bir daha sizi konuşmayacağım.
Niye oğlum ya, ne oldu?
Baba, sen bakayım amcamı evden kovdum.
E ne yapayım oğlum? O bana gitti ihanet etti.
Olsun, gidin onu eve al.
Allah Allah arkadaşlar. Onu eve alayım mı? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Yorumlarınızı teker teker kalp atacağım. Hadi bakalım. Videomuzu beğenin. Arkadaşlar videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım hedefimiz 3 milyon beğeni arkadaşlar. Bu video 3 milyon beğeni gelirse daha daha fazlasını atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar Instagram sayfamız açıldı arkadaşlar. Instagram hesabımın adı Rüveyda Turgut Rüveyda Turgut nokta 7 arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu Instagram sayfamı takip edin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen bu Instagram sayfamı takip edin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen bu Instagram hesabımı takip edin.
Evet okudun. Instagram hesabımı da tuttu.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben şimdi duyuru yaptım. Oğlum bu ne? Lan fakir amcanın yatağını sen mi getirdin? Oğlum at şunu yatağa. At şunu. Ben atacağım. Bu ne be? Allah Allah. Ben fakir artık bir daha konuşmuyorum. Hatta dur dur. Bu yatağı bir yere gömeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar fakir bana ihanet etti. Ben de onun yatağını gömeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. O bunu hak etti fakir. Neyse. Yatağı şöyle at gitsin. Tamamdır. Attım. Artık fakir amca makir amca kalmadı, tamam mı?
Bak yaptım yatağı niye attın?
Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. 3 çarpı 3 çarpı 2 arkadaşlar kaç eder sizce, yorumlara yazın bakalım. Allah Allah, dur dur. Bu arada arkadaşlar 3 artı 32 kaç eder? Sizce bunun yorumlarınızı tahmin edin arkadaşlar. Hadi bakalım, bunun yorumunuzu tahmin edin arkadaşlar. Hadi bakalım. Artık fakir amcam makir amcam kalmadı artık, tamam mı? O bana gitti ihanet etti, biliyor musunuz mu?
Arkadaşlar bir sonraki videoda bana ihanet etti biliyor musunuz? Onu gittim evden kovdum ben arkadaşlar. Biliyor musunuz? Fakir amca makir amca artık kalmadı, tamam mı oğlum? Bir daha fakir amcanı görme, tamam mı? Yoksa onun gibi seni de evden kovarım, tamam mı?
Tamam babacığım. <laughs>
Tamam neyse ben birazcık uyuyayım. Kim telefon çalıyor ya? Kim arıyor? Fakir arıyor. Açmayacağım ben de telefonu. Aa, gene telefon çalıyor ya. Kim arıyor ya? Fakir arıyor ya. Neyse bir açayım bakayım. Çık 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 çık. Ne oldu fakir? Ne oldu? Ne oldu? Gene eve mi gelmek istiyorsun? Hadi yallah kapat telefonu.
Dur kardeşim dur.
Ne oldu kardeşim? Bana fakir bana bak. Bana kardeşim mardeşim deme artık, tamam mı? Biz artık seninle kardeş mardeş değiliz artık, tamam mı?
Bak çünkü hepsi abimin çocuğu. Hepsi Transfoy çocuğu.
Ne diyorsun lan fakir?
Evet. Hepsi abimin çocuğu.
Lan bana bak, seni öldürmeye geleceğim ha. Lan zengin? Zengin sen misin lan? Oğlum dövmeye geliyorum lan seni oraya. Kapat lan telefonu. Dövmeye geliyorum lan seni. Dur dur ben onu dövmeye geliyorum dur. Onun kılıçla var ya bir dayak manyağı yapacağım onu. Heh, heh, heh. Dülülülüt, dülülülüt. Aa gene telefon çalıyor. Hadi bakalım çık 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 çık. Heh, ne oldu? Ha bak. Bak yanında kim var? Fakir? Fakir öldürmeye geliyorum seni. Zengini de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim, tamam mı?
Dur kardeşim dur. Sen benim yatağımı yıkıldın.
Gömerim böyle. Gömerim lan. Gömerim. Neyse. Artık yatak matak kalmadı, tamam mı? Hadi kapat telefonu, geliyorum. İşte odalar. İşte odalar. Arkadaşlar burada okumayı unuttum ben. Bana bakın. Teslim olun. Ölüm vakti.
Dur kardeşim dur.
Lan bana kardeşim kardeşim deme, tamam mı?
Dur kardeşim dur. Bana ne vurdun?
Vururum böyle seni.
Kardeşim bak bu dedim ki abimin çocuğu abi.
Ha ha, bunlar benim suçum değil. Hep senin suçun. Lan bana bak zengin. Bana bak, senin kafandan sıkarım lan. Bana bak, sen kimsin lan? He? Geçen gün beni öldürmeye çalıştın ha. Geçen gün beni öldürmeye çalıştın lan sen. He? Sen ne dedin lan fakir? Sen ne dedin? Öldüreyim mi şimdi seni burada? Sen bana ihanet ettin. İhanet, tamam mı?
Kardeşim dur yapma bak. Bayıltalım mı hadi. Zengin abimle küçüm artık.
Ne? Neden? <laughs> Bana bak lan. Bana bak. Senin vallahi boğazını keserim. Lan bak. Zengin fakire ne yapıyorsun lan sen? O senin kardeşin. Fakir de senin abin lan. Abin abin. O bana ne? Onu öldüreceğim ben. Yeter.
Evet kardeşim. Gel bakalım gel.
Sen benim hayatımı kurtardın. Barışalım mı?
Barışalım kardeşim. Kardeşim hadi bakalım. Kardeşim her şey için özür dilerim senden.
Önemli değil kardeşim. Senden özür dileyim.
Önemli değil kardeşim. <laughs> Kaç aydır küsüz ya seninle. Kaç aydır. Küç çocukluğundan beri küsüz. Hadi bakalım. Kardeşim gel evimize gidelim. <laughs> Neyse evimiz daha şurada. Sen bunu hak ettin zengin. Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin zengin. Oo, sıkmayın bana. Dur şu koyunu da öldüreyim. Hop.
Bebe bebe. Bebe. Lan sen kimsin? Heh,
Ha, evet böyle öldürürüm. Tek yedi zaten o. Şu atı da vurayım.
Ye ye.
Neyse. Hadi bakalım evimize dönelim. Sen bunu hak ettin zengin. Sen bunu hak ettin. Neyse. Ama belki ilerleyen zamanlarda tekrardan zengin senin abinle barışırım.
Evet kardeşim, abimle barışırsın.
Aynen ama şu anda küsüm onunla. Hala barış değilim ben onunla. Hadi bakalım. Şöyle. Tak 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 tak. Ailem gelebilir miyim?
Gidebilirsin. Gidebilirsin baba. Çin.
Ya fakir amcanı getirdim.
Fakir amcamla küs değil miydiniz?
Evet kardeşim, ben de eskiden anlatayım ben şimdi.
Hadi dönün. Hadi dönün. Hadi dönün.
Tamam.
Tamam bunu diyorum. Bak. Zengin benim abi. Hep bu abimin suçu. Gitti beni lüks bir şeye götürdü.
Lüks bir şehre mi?
Evet kardeşim, lüks bir şeye götürdü beni. Sonra zengin abiye gittim. Bana bir şey çizdi. Sonra boğazım. Boğazı da iyileşiyor. Sonra boğazım böyle oldu kardeşim.
Nerede boğazın? Aa, bu ne?
Kan bu kan.
Kan mı?
Evet kardeşim bu kan. Anladın mı beni? Sesim de değişecek galiba. Bugün beni kaçıracak zengin abi.
Tamam kardeşim. Neyse senin yatağını getireyim ben. Neyse. Evet kardeşim, yatağını getirdim.
Bak hepsi bu abimin suçu kardeşim. Abimin. Benim suçum değil. Hep bu abimin suçu. Abim bunu hak etti. Ben de gideceğim onu bir günlüğüne ben de öldüreceğim onu.
Aynen. Ben de gideceğim bir günlüğüne öldüreceğim. Bak kardeşim. Geçen gün senin bebeğin doğmuştu ya.
Evet.
Bir baktım gitti beni kılıçla saldırdı. Biliyor musun? Hatta bu kılıçla. Hatta şöyle kesti kesti kesti. Kesti benim boğazlarımı. Biliyor musun?
Oo, ben bunu niye düşünmedim? Keşke ben de yay olsaydı. O zaman zengin abimi vururdum.
Evet kardeşim, sen de zengin abini vururdun ya. Ama ne yapayım ben kardeşim, işte öyle.
Allah Allah. Ben zengin abinle barışırım. Onu da dövdükten sonra, onu da vurduktan şöyle şöyle oka ondan da barışırım. Neyse. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzda artık sonuna geldik. Şu anda arkadaşlar tam da sağda ve soldan çıkan iki tane videolar var. O videolarda tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Videomuzda artık sonuna geldik arkadaşlar, beğendiyseniz. Hadi bakalım, hoşçakalın ve bay bay. Sağda ve soldan çıkan iki tane videolar var. O videolar da çok güzel. Bak kesin tıkla kesin.